Herkese selam, ben Göksel. Göksel Tek kanalındasınız. Bugün TP-Link Wi-Fi Extender AC750 modelini test edeceğiz ve kurulumunu anlatacağım size. Öncelikle kutunun üzerinde birkaç tane spesifikasyon var, onları göstermek istiyorum. AC750 modeli. Ayrıca bu modelden yoksa yine izleyebilirsiniz. Herhangi bir TP-Link ürününde Wi-Fi sinyal arttırıcı ürünlerinin hepsinde kurulum aynı şekilde olduğu için fark etmez hangi model sahibi olduğunuz, yine de izleyebilirsiniz. Bu özellikle bu AC750 modelinde öne çıkan şey dual band, yani hem 5 GHz hem 2.4 GHz sinyal aralığında yayın yapabiliyor olması, bu çok önemli. Ne demek oluyor? Modeminiz 5 GHz ise mesela, özellikle yeni modeminiz varsa, yeni bir altyapıda oturuyorsanız ve özellikle fiber altyapılı bir yerde oturuyorsanız muhtemelen 5 GHz'lik bir modem sahibisinizdir. Ya da modeminiz 5 GHz band aralığında yayın yapabiliyordur. Çünkü bildiğiniz üzere Wi-Fi bir sinyal ve bu sinyallerin belirli aralıkları var. Bu ürün hem 5 GHz hem 2.4 GHz bandında yayın yapabiliyor. Bu ürünleri alırken en çok dikkat etmeniz gereken şey zaten bu. Hangi sinyal genişliğinde yayın yaptığı modeminizin. Bunu da nasıl öğrenebilirsiniz? Çok basit. Gelin göstereyim. Bakın benim modemimin arkası bu şekilde. SSID kısmı göreceksiniz. Modemimin adı yani. Super Online Wi-Fi 3433. Bu 2.4 GHz yaptığı yayın. SSID 5 GHz olanı da Wi-Fi yanına 5G 3433 olarak geliyor. Yani benim kullandığım modem hem 5 GHz hem de 2.4 GHz frekans aralığında yayın yapabiliyor. Eğer siz buna baktığınız zaman sadece 2.4 görüyorsanız ona uygun bir ürün almanız lazım. Ama 5 görüyorsanız yine de 5 GHz destekleyen bir sinyal arttırıcı almanız lazım. O çok önemli. Özellikle mesela şu gördüğünüz, burada Xiaomi'nin bir tane var elimde. Bu mesela 2.4 GHz sinyal aralığında yayın yaptığı için bunu ben 5G modemimde kullanamam mesela. Ona çok dikkat etmeniz gerekiyor alırken. Şimdi ben size kurulumundan bahsedeyim. Şimdi kuruluma geçeceğiz ama kurulum zaten kolay kısmı. Onda bir problem yok. Her şeyi anlatacağım. Yapmamanız gereken, genelde insanların yaptığı ama aslında yapmaması gereken, cihazlarını daha verimli kullanabilmesi için yapması gereken bir şey var. Gelin size göstereyim. Şimdi evim 100 metre kadar standart bir Türk evi. Yani herhangi bir ekstra bir şey yok. Büyük falan da değil. 10 metre uzaklıktaki odama geldim. Tamam, her şey güzel. Odamda kurmak istiyorum. İnsanların genelde yaptığı şey menzil arttırıcılarını alıp istedikleri yerde, yani kullanmak istedikleri yerdeki hemen yanındaki prize takmaları. Bu doğru değil. Cihazın doğru kullanımı bu değil. Yapmak istediğimiz şey aslında, gelin göstereyim.
Modemimin bulunduğu salon ve kullanmak istediğim yer benim odam. İkisinin arasındaki doğru mesafeyi bulup ikisinin arasındaki bir yere takmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tam arasına taktım ve bütün ışıklar yanıyor. Yani yeri, konumu, maksimum sinyal arttırıcı fonksiyonunu kullanıyoruz şu anda. Son kez tekrarlıyorum. Sinyali arttırmak istediğiniz yere değil, modemle sinyali arttırmak istediğiniz yerin ortasında bir yere koymanız gerekiyor menzil arttırıcıyı. Şimdi kuruluma geçebiliriz. Şimdi ışıklarımız sarı yanıp söndükten sonra ve bağlantıya hazır hale geldikten sonra Android kullanıyorsak Play Store'a gireceğiz. iPhone kullanıyorsak App Store'a gireceğiz ve Tether yazacağız. Bu TP-Link cihazları için kullandığımız arayüz uygulaması indireceğiz ve açacağız. Tether'a hoş geldiniz diyor. Bir TP-Link için ID oluşturmanız gerekiyor. Sizde bu yoksa buradan aşağıdan Create a TP-Link ID yazan kısma tıklayarak buradan hesabınızı oluşturabilirsiniz. En üstteki e-mail adresiniz, aşağısı oluşturmak istediğiniz parola ve onun altında parolanızı tekrar yazmanız ve sonrasında bu kutucukları onaylamanız gerekiyor. Bu kadar. Benim zaten hesabım var. Ben şimdi buradan giriyorum. Ve yukarıda gördüğünüz artı var. Şu an diyor ki herhangi bir cihaz bulunamadı. Bu çok normal çünkü henüz cihazımızı tanıtmadık. Buradan yukarıdan artıya basıyoruz. Diyor ki ne tarz bir ürün kullanacaksınız, kuracaksınız. Biz range extender, Wi-Fi arttırıcı, sinyal arttırıcı olduğu için. Diyor ki bir dakika kadar diyor bekleyin diyor. LED ışığı tamamen açık konuma gelene kadar bekleyin diyor. Işığınız sarı yanıyorsa, sürekli şekilde sarı yanıyorsa Power LED is solid on kısmına tıklayabilirsiniz. Burada uygulamaya izin vermeniz gerekiyor. Next'e basıyorsunuz. Şu an arıyor. Şu an cihazımızı arıyor. Şu an buldu. Diyor ki geçici bir Wi-Fi network'ü oluşturarak cihazınıza bağlanmak istiyor. Connect'e basıyoruz. Bağlantı başarılı diyor. Eğer bağlantı başarılıysa benim Wi-Fi'larıma girdiğim zaman, telefonumun Wi-Fi menüsüne girdiğim zaman telefonumda normal modemimin adının yanında EXT harflerini görmem gerekiyor. Diyor ki cihazınız için lokal bir parolayı aratın. Bu uyduruyorum 1 2 3 4 5 6. Yani herhangi bir şey olabilir, sorun değil.
Bu internet şifreniz vesaire değil. Sadece bu cihaz için bir parola belirle diyor. Önemli değil yani fazla. Şimdi sinyalini güçlendirmek istediğiniz Wi-Fi'yi seçin diyor. Buradan kendi Wi-Fi'nizin adını buluyorsunuz. Benimki 3433 ve şifresini yazıyorsunuz. Kendi modeminizin şifresini yazıyorsunuz. Ve Next'e basıyorsunuz. Bende hem 2.4 hem 5G olduğu için bana iki kere soruyor. O yüzden ben parolamı tekrar yazıyorum. Sizde sadece 2.4 varsa bunu bir kere yapacaksınız. Ben 5G olanı seçeceğim daha hızlı olacağından dolayı. Şu an benim hem 2.4 GHz'lik olan network'üme hem 5G olan network'üm sinyali arttırılmış. Şu an uygulaya basıyorum. Evet, sonunda işlem başarılı olduğunda tebrikler diyor. Her şeyiniz hazır diyor. Eğer doğruysa tabii bu. Şimdi Extended Network'lerimizi görüyoruz. Gördüğünüz gibi normal Wi-Fi'mizin yanında EXT yazıyor. Ve bakalım doğru mu? Seçeneklere giriyoruz telefonumuzda. Wi-Fi ve Network kısmına giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi Wi-Fi 3433 EXT'ye bağlıyız. Yani şu an hiçbir sorun yok ve tamamen genişleticimize bağlandık. Sinyal arttırıcımıza net bir şekilde bağlanmış olduk. Gelin bakalım bir hız testi yapalım. Normalde 15-16 megabit kadar alıyorum. Bakalım sinyal arttırıcıyla ne kadar artmış. Evet, gördüğünüz gibi bayağı neredeyse %100'lük bir artış var. Hatta %100'den biraz daha fazla bir artışımız var. Pingimiz 16 milisaniye, gayet iyi. Evet, burada noktalayabiliriz. Yapamadığınız bir kısım varsa lütfen yorumlarda bana söyleyin. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ben Göksel, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.